Selam takipçi dostlarımız ve tüm doğa severler. Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda en çok tartışma konusu olan biber ve patlıcan tohumlarının ne zaman çimlendirilmeye başlanacağını anlatmaya çalışacağım. Birincisi, biber ve patlıcanın geç çimlendiğine dair bilgiler yanlıştır. Her tohum çimlenebilmek için kendine özgü belli şartların oluşmasını ister. Biber ve patlıcanda da bu şart birincisi nemdir, ikinci ve hayati önem taşıyan da ısıdır. Çimlendiği ortamın sıcaklığı düşükse evet geç çimlenir. Hatta hiç çimlenmediği de olabilir. Fakat bu demek değildir ki biber ve patlıcan tohumları çok geç çimlenen tohumlardır. Biber tohumlarının çimlenebilmesi için toprağın optimum on beş derece olması tavsiye edilir. Ancak bu oran düşüktür. Çünkü bu sıcaklıkta çimlenmesi yirmi beş güne kadar sürebilir. En ideali yirmi beş derecede tutabiliyorsanız biber tohumları maksimum sekiz günde çimlenir. Hatta farklı uygulamalar yaparak bunu dört beş güne kadar indirme şansınız olur. Patlıcanda da optimum sıcaklık değeri yirmi birdir. Ne kadar yukarıya çıkabilirseniz o kadar başarı şansınızı arttırırsınız. Hatta farklı uygulamalarla patlıcan tohumlarını dört veya beş gün içerisinde çimlendirme şansınız da vardır. Bu nedenle biber ve patlıcan tohumlarını diğer tohumlardan çok çok önce ekmenin hiçbir mantığı yoktur. Aslında sıkıntılı bir süreç de sizi bekleyecektir. Çünkü bunları çimlendirmeyi başardığınız zaman bu sefer de fideler soğuk ortamdan dolayı hızlı gelişemeyeceklerdir. İşte bütün bu durumları farkında olmadan patlıcan ve biber çok zor çimlenen tohumlardır demek çok doğru değildir. Biber ve patlıcan fideleri soğuk ortamda çok gelişemezler. Yaprak atamazlar, dal yapamazlar. Ancak ortam sıcaklığı yükselmeye başladığı zaman bunlar da hızlı gelişmeye başlar. Şimdi mukayeseyi domatesde yapmayın. Domates fizyolojisi gereği çok hızlı dal ve yaprak atabilme kabiliyetine sahip bir fidedir. Biber ve patlıcan bu kabiliyete sahip değillerdir. Fakat sıcak bir ortamı buldukları zaman, bir de besin maddelerini doğru verdiğiniz zaman çok hızlı geliştiklerini fark edeceksiniz.
Siz bölgesine göre Şubat ayı veya Mart ayı gibi veyahut da soğuk Nisan ayı gibi bir ortamda biber ve patlıcanları yetiştirip de çok fazla ortamı ısıtamazsanız evet gelişmeleri konusunda sıkıntı yaşarsınız. Ama bu demek değildir ki bu tohumları çok erken bir dönemde toprağa koyalım ki ancak dikim mevsiminde gelişsinler derseniz hata yaparsınız. Biber ve patlıcan fidesini soğuk ortamda yetiştirmeye çalışırsanız bunları şoka sokarsınız. Hatta erken dönemlerde patlıcan fidelerini toprağa koyarsanız şoka girer, yapraklarını döker ve muhtemelen de ölebilirler. Ortam sıcaklığını yüksek tutabiliyorsanız patlıcan ve biberlerde başarı şansınız çok yüksek olur. Ancak soğuk bir ortamda siz bunları yetiştirmeye çalışıyorsanız maalesef büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bir videonun da sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.